Bu görüşmelerin sonuna geliyoruz. Ama kafamda bir soru işareti gitmiyor. Köpek sevmezsiniz, kedi sevmezsiniz, börtü sevmezsiniz, böcek sevmezsiniz, ağaç sevmezsiniz, orman sevmezsiniz, emekliyi sevmezsiniz, emekçiyi sevmezsiniz, yazarı sevmezsiniz, sanatçıyı sevmezsiniz. Sizin Tayyip Erdoğan dışında sevdiğiniz bir canlı yok mu ya? Yok mu Allah aşkına? Yok mu? Bakın, bakın. Madem durum öyle, madem durum öyle, bu kadar konuştuk. Bu işin üzerinde bir vicdan, bir merhamet etmeniz lazım. Zaten siz köpeği, börtüyü, böceği sevmiyorsanız beni hiç sevmeyin ya. Emekliyi, emekçiyi sevmiyorsanız beni hiç sevmeyin. Ağacı, ormanı sevmiyorsanız beni hiç sevmeyin. Ağacı katleden sizsiniz. Ormanları kesen sizsiniz. İnsanları perişan eden sizsiniz. Her şeyi bitirdiniz. Sıra geldi köpekleri öldürmeye. Biz buna buradan bu yasayı geçirseniz de müsaade etmeyeceğiz, müsaade etmeyeceğiz, müsaade etmeyeceğiz. Bunu bilin. Değerli arkadaşlar, bu işi kısa vadede çözmek vicdansızlıktır. Bakın, bu işi kısa vadede çözmek vicdansızlıktır. Bu işi uzun vadeye bırakmak umursamazlıktır. Bu işi orta vadede çözmek akılcılıktır, akılcılık. Sizin, sizin kendinize örnek aldığınız dönem bin dokuz yüz onlu dönemlerdir. Ne oluyor bin dokuz yüz onda? Çok konuşuldu bu kürsüde. Sivriada'ya köpekleri topluyorlar, götürüyorlar. Onlar da sizin gibi alelacele bir anda bu işi çözmek istiyorlar. Ne oluyor biliyor musunuz? Sene bin dokuz yüz on. bin dokuz yüz on ikide Doktor Cevdet Paşa İstanbul Belediye Başkanı oluyor. Ve hatıratında şunlar yazıyor. Diyor ki iki sene sonra göreve geldim. İstanbul sokaklarında otuz bin köpek vardı. Yani biz kabul ettik. Siz de elinizi kana buladınız. Bu köpekleri topladınız, öldürdünüz. Sokakta kalan tek tük köpeklerden yine bu popülasyonun artacağına emin olun. Dolayısıyla sonuç alamayacaksınız. Kiminiz diyor ki ben rektördüm, köpek besledim. Kimi diyor ki bana köpek fotoğrafı gösteriyor. Kimi ben çocuktum, köyde köpek besledim. Ya arkadaşlar, bir problem var. Siz bu köpekleri beslediyseniz, bu kadar hayvan seviyorsanız ve buna rağmen bu yasayı getiriyorsanız bu çok büyük bir problem, değil mi? Ha, içinizde zerrece hayvan sevgisi yoksa bunu da istismar ediyorsanız bu da bir problem. Kısırlaştırmanın bu işin bir çözümü olduğunu söyledik.
Kısırlaştırma yapılabilir mi? Yapılabilir. Veterinerler diyor ki biz bu köpeklerin yüzde yetmişini altı ay içerisinde, tamamını bir yıl içerisinde kısırlaştırırız. Nokta. Ve veterinerler diyor ki biz doğanı öldürmeyiz. Biz doğmasını engelleriz. Bunu yapabilecekler, niye yaptırmıyorsunuz? Bu işi yapacak para var mı? Bu işi sizin bulduğunuz yöntemin yarı parasına hem de hiç elinizi kana bulaştırmadan yapma imkanı var. Bir yasa var mı? Var. Bu mevcut yata, yasa yeterli mi? İşini bilene yeterli. Sizin gibi iş bilmezlere yetersiz. Ama yine de eksik var diyorsanız gelin bu yasadaki eksiği tamamlayalım ama böyle değil. İnatla bu yasayı uygulayabilir misiniz? Bir, belediyelerimiz bu yasayı uygulamaz. İki, belediyelerimiz uygulasa ki olmaz, veterinerler yapmaz. Üç, veterinerler yapmayı kabul etse sokakta hayvanseverler bu işe müsaade etmez. Dolayısıyla bunun uygulanabilir yanı yok. Diğer bir sorum. Ya siz hiç evde çocuğunuzla, torununuzla, karınızla, eşinizle, dostunuzla konuşmuyor musunuz? Hangisi buna onay veriyor? Eğer, eğer çocuklarımız, çocuklarınız bu kadar meseleye rağmen bu olaylardan habersizse bir sorun. Haberliyse, duyarsızsa bu bir sorun. Duyarlı ve size söylemelerine rağmen siz umursamazsanız bu başlı başına diğer bir sorun. Değerli milletvekilleri, bu konuya çok çalıştık. Bu konuyla ilgili incelemelerimizi yaptık ve sonuçta bu sorunun çözümü olduğunu bulduk. Bu reçeteyi şimdi grup başkan vekilimize vereceğim. on madde yazıyor burada. Bir, bütçe ayırmak zorundayız. İki, aşılama yapmak zorundayız. Üç, kısırlaştırma seferberliği yapmak zorundayız. Bakın kısırlaştırma değil, seferberliğini yapmak zorundayız. Dört, çipleme yapmak zorundayız. Terk eden zalimlere caydırıcı ceza vermek zorundayız. Beş, sahiplendirmeyi çok büyük bir kampanya haline getirmek zorundayız. Altı, barınaklar değil, bakım evleri yapmak zorundayız. Yedi, ithalata yasak koymak zorundayız. Sekiz, kontrolsüz satışı yasaklamak durumundayız. Dokuz, üretim çiftliklerini çok sıkı denetlemek durumundayız ve mutlaka gönüllülerle işbirliği yapmak zorundayız. Bunu yapalım. Üç sene içerisinde bu sorun bitecek. Kimsenin eli